Değerli terazi burçları, altı Ekim on iki Ekim dönemi sizleri neler bekliyor? Bakalım tek tek yorumlamaya çalışacağız. Ee, İnşallah ilahi olanın lütfuyla mazhar olursunuz ve de dünya nimetlerinden, aynı zamanda ruhsal şifalardan sonuna kadar size ne gerekiyorsa akışa geçer. Ne durumda olursanız olun sabredici ve şükredici olacağınız bir hafta. Bence soft bir hafta. Bazı acılar çekilmiş olabilir sevgili teraziler. Bilin ki zorlukla beraber kolaylık da vardır. Tevbe suresi yirmi birinci ayet der ki, Rableri onlara kendilerinden bir rahmet ve rıza ile müjdeler. Müjdelerin olduğu bir hafta. Haydi gözünüz aydın. Şansınızın olumlu yönde döneceği, uzaklardan alacağınız haberle sevineceğini ve, e, böyle bir, e, kötü söz söyleyen birileri var. Kadın olsun, erkek olsun. Böyle, e, bunlar yani sizin üzerinizde hükmü yoktur. Bunlara karşı kudretli olacağınız bir haftadasınız. Darlık ve sıkıntının gittiği, isteklerinizin yerine geleceği bir dönemden geçiyor olacaksınız. Makam mevki sahibi bir insanla görüşeceğiniz ve isminde A harfi, N harfi, U harfi, K ve L harfi olan birinden hayırlı haberler alacaksınız. Ve de bir e, büyüme olacak arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerinizin genişlemesi ve de ruhsal büyüme, düşmanların tarafından kıskançlığa kadar yol açan başarı görüyorum. Gerçekten de başarılı olacağınız bir haftadan geçiyor olacaksınız. Şimdiden tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar. Böyle bir bozuk olan işlerinizin düş-, düzeleceği ve bir baş ağrısı gibi, uykusuzluk gibi yahut evde bir sıkılma gibi durumlar var. Bu da nazar, negatif enerji ya da büyüden kaynaklı olabilir. Bunları çözdüreceğinizi görüyorum. Şimdi bir devlet kapısında iş var. Orada bir takım aksamalar olduğunu görüyorum. Ya da bir şeye yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bir araba, ev alım satım yapmak isteyebilirsiniz. Bu haftayı erteleyin. Önümüzdeki aylarda Daha hareket olacak, daha fazla seçenek olacak bir hareket enerjisi ve farklı olasılıklar sizi iyiye taşıyacak sevgili arkadaşlarım. Hala, amca, kuzen gibi, yeğen gibi birileriyle, akrabalık bağları olan birileriyle görüşmeniz olacağını, sıkıntıları atacağınızı görüyorum. Şimdi biraz kilo alışı olabilir sizlerin üzerinde. Bunlardan kurtulacağınızı söyleyebilirim. Bir fazla kilo olabilir, fazla bir kan değerlerinde yükseliş olabilir. Diyelim kolesterol gibi, karaciğer rahatsızlığı gibi. Bunlardan da şifa bulacağınız bir haftadasınız. Hastane kapısı iyi olarak açıldı. Dileğiniz, isteğiniz yerine geliyor olarak açıldı. Şimdi e, kalbinizin saf ve temiz olarak açıl, açılacağı billur gibi bir hafta. Yani kalben, ruhen rahatlayacaksınız. Ama dediğim gibi ticari alışverişleri biraz daha bekletseniz iyi olur. Bir de gereksiz yere para harcamalarınız olmuş. Bunları üzerinizden atacağınızı, gereksiz harcamaları değil, yani gerekli olan harcamaları yapacağınız, düzgün bir takım olayları başlatacağınız bir dönemdesiniz. Arkadaşlar, terazi burçları e, su, ken-, su kenarı olan göl, göl gibi, e, ırmak gibi, deniz gibi olan bir şehire gitme durumunuz var. Gidiş geliş olacak. Buralardan bir iş bağlayabilirsiniz. Bir gidiş gelişleriniz olacak terazi burçları. Böyle hmm, bazı hayalleriniz var, gerçekleşmediği için sıkıntı içerisindesiniz. Ama e, bu işler eninde sonunda olacak. Ne gibi durumlar? Yani büyük başarılı ticari kazanç getiren bir iş olabilir. Aşk hayatı olabilir. İstikbalde göreceğiniz olumlu şeyler var diyor. Ee, yıldızınız olumlu şeylere işaret etti ama beklenen sıkıntılı süreçleri atlatacağınız hayırlısıyla yakın zamanda, yani belki hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ama bazı işlerin sonu iyi geldi. Bu manada derin bir e, başarı, kesin bir başarı ve karanlığın silinmesi olarak geldi sevgili dostlarım.
Bir dengeyi tutturacağınız dönemlerden geçiyorsunuz. Sıkıntılı süreçleri atlatmışsınız. Ve şu andan itibaren Venüsyen bir dönem var. Zaten sizin yönetici gezegeniniz Venüs olduğu için, uğurlu gününüz de Cuma günü olduğu için ben üç tane bir enerjisi gördüm sevgili dostum. Yani mucizelere hazır ol. Tek başına başladığın bir yolda destek alacağını ve de hem maddi olarak hem duygusal olarak şifalanacağını, gelgitlerin yok olduğunu, zigzag çizen duygusal hayatında artık başarı olduğunu, bir senin kalbindeki bir karartı, bir kahrediş, bir sıkıntılı süreçlerin bazı hamlelerle beraber son bulduğunu, maddi manevi kayıpların yerini kazançların alacağını gösteriyor ve tahtında, bahtında oturduğunu görüyorum. Terazi burcu hanımları ve beyleri, e, yalan, iftira ve sıkıntılı süreçler bitmiş. Bence güzel bir dönemece girmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Zikrinizi vermek istiyorum. Ya Gani zikrini bin altmış kere çekmenizi öneriyorum. Her türlü iyilik için, güzellik için ve de e, kederden, üzüntüden kurtaracak e, ve de e, gerçek zenginlik sahibi demektir. Ya Gani anlamı budur. Gerçekten de hem maddi hem manevi zenginliklere kavuşacağınız bir hafta bence değerlendirin derim. Bir de baş ağrısı, kulak ağrısı gibi bir rahatsızlık var. Bunların da üzerinizden atılacağını ve e, dualarınızın karşılığını alacağınız, gayret göstereceğiniz, kendinizi çok güzel şekilde ifade edeceğiniz bir hafta. Gelecek cuma görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Güzel yüreğinizden öpüyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.